Yırtık File'den herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine NBA'deki son playoff maçlarını değerlendireceğiz. Yine çok değişik olaylar oldu, sürpriz maçlar oldu açıkçası. Gerçi bir tane sürpriz ama bakalım neler olmuş. Bu arada ekranda birini daha görüyorsunuz. Burada düğme, kendisi beni çok iplemiyor. Takılıyor orada ama yatsın. O da bölümün bir parçası olsun. Sizin için eye candy diyelim. Neyse. Şimdi hemen Cleveland Cavaliers ve Boston Celtics maçıyla başlayalım. Ya da Celtics yine beklediğimiz gibi diyelim kendi sahasında maç verdi ve de maç vermesi bir yana hezimete uğradı diyebiliriz. 118-94 bitti, 24 sayı fark yedi ve de ilk yarı açıkçası başa baş giden, hatta ilk yarı berabere biten maç, ilk yarısı berabere biten maç ikinci yarıda tamamen Cleveland Cavaliers'ın yönettiği bir maça döndü ve de bunun baş mimarisi Donovan Mitchell'dı. Hemen şöyle istatistiklere bir bakalım. İlk başta aslında ilk periyotta Evan Mobley 11 sayı atarak ilk periyotta Cleveland Cavaliers'ı taşıdı diyebiliriz. Zaten maçı da 21 sayı, 10 rebound ve 5 asistle bitirdi. Oradaki 5 asist güzel bir detay açıkçası. Mitchell ilk yarıda çok sessizdi. Sadece 6 sayı bulmuştu ilk yarıda ama ikinci yarıda gümbür gümbür diyebiliriz ve 23 sayı attı sadece ikinci yarıda. Maçı da 29 sayı, 7 rebound ve 8 asistle bitirdi. Yine topu da paylaştı. İlk yarıda birazcık oyun kurdu. İkinci yarıda kendi şutunu aradı. Celtics'i perişan etti desek sanırım pek yanlış olmaz. Caris LeVert de yandan 21 sayı attı. Onun da bir ara Cleveland Cavaliers'ın çaresiz kaldığı bir ara kendi başına birebirlerle sayı ürettiği bir şey vardı, periyot vardı. O önemli bir katkı verdi özellikle o sırada. Yani söylediğim gibi ikinci yarı Boston Celtics hem 3. periyodu hem de 4. periyodu 12 sayı fark yiyerek kapattı. İlk yarı berabereydi ve maç 24 sayı farkla bitti. Jaylen Brown'la Jayson Tatum ikisi de 7'de 17 ile oynadı ve yani Jaylen Brown 19 sayı attı 17 şutta. Tatum ise 25 sayı attı ama ikisi de çok verimsiz oynadı açıkçası. Bir cevapları yoktu. Bir yandan Derrick White da 8'de 1 ile üçlük attı. 3'te 13 ile oynadı. 13'te 3 ile oynadı. Takım olarak Boston Celtics sadece 8'de 35 üçlük buldu. Sanıyorum Cleveland Cavaliers 15 ya da 14 üçlük attı ama Boston Celtics 35 üçlük kullandı. Sadece 8 isabet buldu. Yani Celtics eğer üçlük sokamıyorsa birazcık işler sıkıntıya giriyor. Bu da o günlerden. Yani tehlike çanı çalmıyor Celtics için ama kendi evinde bir mağlubiyet yaşadı ve bir hezimet yaşadı açıkçası. O biraz tatsız. Hani 2-3 sayı ya da 5 sayı farkla biten bir maç değil, 24 sayı farkla bitti ve ikinci yarı sahadan sildi diyebiliriz Cleveland Cavaliers. Şimdi iki maç kendi evine götürüyor. Bakalım neler olacak. Ya bu seneki böyle playoff'ları tahmin etmek gerçekten çok zor. Denver Nuggets kendi evinde iki maç üst üste kaybetti Minnesota'ya. Celtics de Hani Celtics de Cavaliers'a kendi evinde büyük bir mağlubiyet yaşadı. O yüzden bu playoff'lar güzel geçiyor açıkçası. Tahmin edilemez işler oldukça bizim hoşumuza gidiyor. Neyse. Bir sonraki seriye dönelim şimdi. O da Oklahoma City Thunder ve Dallas Mavericks. Dallas ilk maçta Doncic özellikle çok kötü görünmüştü. Şimdi ise Doncic bambaşka göründü diyebiliriz. %52 ile 29 sayı, 10 rebound, 7 asist yaptı ve de bu 29 sayının 16'sı ilk periyotta geldi. O çok önemliydi. Şimdi maça başlar başlamaz zaten Doncic maçı kazanmaya geldiğini belli etti. 16 sayı attı. Bir yandan da PJ Washington çok güzel oynadı. O da 11 sayı kaydetti sadece ilk periyotta. Toplamda da 29 sayı, 11 rebound yaptı. 7'de üçlük attı bu arada. Onu da unutmamak lazım. Doncic ise yaklaşık, yanlış hatırlamıyorsam 5 üçlük attı. Yani çok iyi bir şut performansı sergilediler. Kyrie Irving birazcık sessizdi. 9 sayı attı sadece. Sadece 8 top kullandı. 2 isabet buldu. Ama zaten PJ Washington attığı için sanırım topu ona teslim etti. Yani skor atma ihtiyacı duymadı çok. Çünkü 11 asist yaptı. Yine açıkçası oyuna katkı verdi ki önemli olan da bu. Oklahoma City tarafında ise Shai Gilgeous-Alexander 33 sayı, 12 rebound, 8 asist yaptı. Yine bildiğimiz gibi oynadı ve de çok da yine yüzdeli iyi oynadı açıkçası. Jalen Williams da 20 sayı katkı verdi ama onun dışında kimseden istediğini alamadı. Chet Holmgren 12'de 4 ile oynadı. Birazcık sıkıntılıydı ama zaten maç dediğim gibi başa baş gitti açıkçası. Öyle çok bir farklı bitmedi. 119-110 Dallas galibiyetiyle sonuçlandı. Şimdi Dallas Oklahoma City'nin evinde bir maç aldı ve Oklahoma City'ye bu playoff'taki ilk mağlubiyetini tattırdı. Şimdi kendi evinde iki maç oynayacak. Bakalım neler olacak. Çok ortada bir seri bence iki takım içinde. Yine Cleveland ve Boston maçında yine Boston'ı serisinde yine Boston'ı favori olarak görüyorum. Ama Thunder ve Maverick serisi sanki iki yöne doğru da kayabilir gibi geliyor bana. Bakalım neler olacak o seride. Son serimiz New York Knicks ve Pacers maçıydı. New York Knicks ve Pacers maçı bir gün önce oynandı. Bu gece değil, bir önceki gece oynandı. İkinci maç ve New York Knicks 2-0 seride öne geçti. Haliburton bu sefer iyi oynadı. Bir önceki videoda onu çok ağır eleştirmiştim. Sadece 6 top kullanmıştı. 6 kere şut atmıştı potaya. Çok rezaletti yani. 8 sayı attı herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Bu maç oynamaya gelmiş Haliburton. 34 sayı, 9 asist yaptı. Ama bu sefer diğerlerinden yani hem Siakam'dan hem de Myles Turner'dan istediğini alamadı Pacers. O birazcık sorun oldu açıkçası Pacers için ve de maçı verdi. New York Knicks tarafında ise Brunson 29 sayı attı. Brunson ilk defa 4 maçtır üst üste 40 atıyordu. İlk defa 40 atamadı yani uzun vakittir diyebiliriz aslında.
Maçın ortasında sanırım ikinci periyotta bir sakatlandı. Soyunma odasına gitti. Geri dönüp dönmeyeceği belli değildi ama üçüncü periyotta tekrar geldi ve kaldığı yerden devam etti açıkçası. Yine skor bulmaya ve sayı atmaya devam etti kaldığı yerden. OG Anunoby 28 sayı attı. Bu maçta mükemmel oynadı her iki tarafta ama bir hamstring sakatlığı geçirdi ve de 3. maçta oynamayacağı kesin. Sonraki hangi maçta döneceği ise belli değil. Ama çok da ciddi olmadığı söyleniyor. Bakalım. Yani bu New York Knicks'in yaşadığı talihsizlikler de gerçekten üzücü. Mitchell Robinson'ı kaybettiler, Julius Randle'ı kaybettiler. Yani sakatlığa ve şimdi de OG Anunoby de sakatlandı. Bakalım onun ciddiyeti nedir? Üçüncü maçta oynamayacağı kesin ama bir sonrası bilinmiyor. Josh Hart yine 48 dakika oynadı ve yine yaptı yapacağını diyebiliriz. Her topu atlıyor. Zaten hani Josh Hart'ı çok anlatmaya gerek yok. Önceki videoda da konuştuk. Gerçekten takımın kalbi ve sürekli enerjili. Hiçbir zaman pes etmiyor. Her topu atlıyor. Sürekli topun peşinde, yani mükemmel. Yine 19 sayı, 15 rebound, 7 asist yaptı 48 dakika. Hiç oyundan çıkmadı. Bunu tekrar söyleyeyim. Yani bir de son bir açıklama yapmış. Hani bir tane muhabir onu sormuş. Sürekli 48 dakika oynuyorsun, yorulmuyor musun falan filan gibisinden bir soru yöneltmiş. O da demiş ki saat 5.30'da işe kalkıp işte ailesine bakan, çocuğuna bakan insanlar var. Bir yandan da sabah erken kalkıp işe giden insanlar var. Benim yaptığım işi ya da bizim yaptığımız işi çok daha abartmayalım demiş. Yani birazcık böyle bakış açısına sahip olalım. Öyle dünyanın en zor işini yapmıyorum demiş. Yani bu da güzel açıkçası. Böyle gerçeğe ya da dünyaya, zemine bağlı basan bir insan olmasını seviyorum. Yani Josh Hart'ı gerçekten hem kişilik olarak hem de oyuncu olarak çok sevdiğim birisi. Böyle ama bilmiyorum, 48 dakika oynaya oynaya bakalım kaç sene ilerletebilecek kariyerini, yani bilmiyorum. Bir sakatlık olur vesaire ama sahada çok iyi görünüyor. Yani hiçbir zaman yorgun olduğunu hissetmiyorsun Josh Hart'ın. 48 dakika oynuyor. Neredeyse kaç maç üst üste. Neyse. Bir yandan da DiVincenzo 28 sayı attı ve 6 üçlük attı. 6'da 12 idi üçlüklerde. O da yine bildiğimiz gibi yani New York Knicks'in istediği gibi, ondan beklediği gibi oynamaya devam ediyor açıkçası. Özellikle o Jalen Brunson'ın soyunma odasına gittiği kısımda da yine etkili olmayı başardı. Brunson 29 attı. OG Anunoby 28 attı. Josh Hart 19 sayı attı. DiVincenzo 28 sayı attı. Skor dağılımı çok güzeldi açıkçası. Pacers'ta dediğim gibi Haliburton iyi oynadı ama bu sefer Siakam ve Myles Turner'dan istediklerini alamadılar. Obi Toppin fena oynamadı orada. Ama o da bir yere kadar. Haliburton iyi oynadığı için mutluyuz. Çünkü Haliburton 7 üçlük attı bu arada bu maçta da. O da iyiydi. 11'de 7 idi sanırım. Üçlükleri keskindi yani önceki maça kıyasla. Böyle oynaması lazım Haliburton'un. Diğerlerini de destek etmesi lazım. Çünkü Haliburton dediğimiz bir oyuncunun sadece 6 şut kullanması Bir maçta hele hele bir playoff maçında kabul edilemez. Böyle New York Knicks 2-0 öne geçti yani. Thunder ve Mavericks serisi de 1-1 oldu. Mavericks kendi evine götürüyor. Cavaliers Celtics'te de 1-1. Şimdi seri Cleveland'a gidiyor. Bakalım oradaki iki maçta durum ne olacak. Yırtık File'nin bu hızlı bölümünün sonuna geldik. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.